Anne babam benim her istediğimi yapar. Bakın bunlar çocuksu dünyaya çok tatlı şeylerdir. Onlar benim her hareketimi onaylarlar. Onlar beni her türlü şekilde severler. Bakın çocuklar bunları çok tatlı bulurlar ve çok severler. Bu ne demek? Biz yetişkinlikte bir tarafıyla bu duygulardan artık uzaklaştığımızı, <laughs> uzaklaşmamız gerektiğini, her hareketimizin onaylanmasının doğru bir şey olmadığını ya da sürekli birisinin bizi sevme gibi bir mecburiyetinin olmadığını deneyimlediğimiz bir olgunlaşma sürecine giriyoruz.
Evet.
Ama bunu biz evlilik süreçlerine Nihan Hanım, koca koca insanlarda nasıl görüyoruz? Paşa oğlum ya da işte prenses kızım gel gel gel, aman ondan da adam olmaz, aman bundan da kadın olmaz, aman boş versen onu boşa, sana kadın mı yok, işte sana erkek mi yok deyip çocuklarını hala o çocuksu dönemde tutan ebeveynleri, koca koca insanları boşatan, ailelerini yuvalarında ne yazık ki huzur bırakmayan sağlıksız ebeveynleri görüyor muyuz?
Evet. Hı hı.
Ne yazık ki görüyoruz.
Hı hı.
Bu ne demek?
Hı hı.
Bizim oralardaki içsel olarak da içimizdeki çocuksu <laughs> anne babayla bir tür vedalaşıp ayrılık temasıyla yetişkin ilişkisi kurabileceğimiz, yetişkin anne baba ilişkisine doğru kendimizi revize ediyor olmamız evlilik sürecinde işimize yarayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa yine çocuksu özlemlerle yine çocuksu bir eş yaratıp şöyle çocuksu bir eş hayali, işte babam gibi olsun, annem gibi olsun, bana prenses muamelesi yapsın.
Hı. Hı.
Bunlar hepsi nedir biliyor musunuz? Ebeveynlerinin ayrışamamış kişilerin özlemleri. Ama neden? Benim babam hep bana öyle davranırdı, eşim bana hiç öyle davranmıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu kişi anne babasından tam olarak ayrışamamış.
Hı hı.
Çünkü niye sana baban gibi davransın? Ya da değil mi? Sana niye annen gibi davransın ki? İşte benim annem her gün temizliğini böyle yapardı. Her gün şöyle yemek yapardı. Sen niye bunları yapmıyorsun? Bakın bu cümle bile içinde o kadar çok şey barındırıyor ki.
Tabii.
Yani aslında evliliğe doğru gelen de bir süreç aslında bu şekilde hatalı ayrışma, bireyselleşme süreçlerinden dolayı başlayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.